Türkmen mücahitlerimiz şimdi Şeyh Maksut'u yakmaya devam ediyorlar. Cehennem topları gidiyor inşallah. Bu sefer Selami Reis ve şehit Fırat Çakıroğlu'nun cehennem topları gidiyor inşallah. PKK'nın bağrına saplanacak. Ya Allah!
Kurt-Ar aracıyla gelen Şehit Fırat Çakıroğlu kardeşimizin ruhuna hayır kurbanını kesiyoruz. Fırat Reis'le birlikte tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Selamun Aleyküm sevgili Türkmen evlatlarımız ve kardeşlerimiz. Ben Ege Üniversitesi'nde PKK'lı öğrenciler tarafından şehit edilen Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun annesiyim. Sizlere Bursa'dan sesleniyorum.
Ben Mahir Paşa. Özlem annemiz. Selamımızı aldık. Ve aleyküm selam. Bizden de sizlere selam olsun. Size şunu söylüyoruz. Buradaki Türkmen cengaverlerinin evlatlığını kazandınız. Hepimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'yuz.
Selamun Aleyküm. Özlem annemiz, selamınız bizlere ulaştı. Biz de Suriye Çobanbey'de bulunan Kurt-Ar Şehit Piyade Astsubay Çavuş Musa Özalkan Kültür Evi olarak sizlere selam gönderiyoruz. Siz oğlunuzu bu dava uğruna şehit verdiniz ama burada yüzlerce Fırat'ınız oldu.